Selamun aleyküm. Bu güzel hayvan <clears throat> Paşa. Ama benim değil. Şimdilik misafirimiz. Amcaoğlunun köpeği. Şu an arsasının etrafı açık olduğu için dışarıdan gelecek hayvanlardan zarar görmesin diye, bağlı olursa da zarar görür, açık olsa dışarıdaki hayvanlara zarar verir diyerekten şu an burada misafirimiz. Geçici süreliğine burada olacak. Ama buradayken bir çekelim dedim. Bu koca oğlan hiç yaşıyla <laughs> alakasız, sürekli oyun derdinde. Değil mi Paşa? Değil mi Paşa? Ama maşallahı var, böyle kalıbı, cüssesi yerinde. Ama maalesef şimdilik misafirimiz olduğu sürede diğer köpeklerimle beraber ayrı ayrı yerlerde bağlı olmak zorunda. Çünkü baskın köpekler birbirleriyle kavga ederler. Bundan dolayı bağlılar şimdilik. Şimdilik böyle geçici olarak ufak da olsa bile gezinme alanı da sağlayabilmesi için ufak da olsa böyle bir yere bağladık. Böyle gidip gelsin diye. Çünkü gezmeye, koşturmaya alışkın bir köpek. Dağ bayır koşmuş. Biliyorsunuz kangallar 20-30 kilometre yol kat ettiği zamanlarda rahatlayan hayvanlar aslında. Sürü hayvanı ya da alan korumasında da sürekli koşan, aktif olan bir hayvan. Bundan dolayı bağlı olduğunda da elimizden geldiğince imkanlar dahilinde biraz daha uzun tutmaya çalıştık zincirini. Tabii daha da uzun tutmak isterdik ama maalesef ki diğer hayvanlarla, yani diğer köpeklerimle, benim köpeklerimle birbirlerine zarar vermemeleri için şimdilik böyle duracak. Ama bunu inşallah kendi bahçesinde, kendi yerinde koştururken, <laughs> hoplarken, zıplarken, eğlenirken o zaman da videoya çekeceğim. Dediğim gibi Paşa güzel bir kalıba sahip. Ben sevdiğim bir köpek. Değil mi Paşa? Değil mi Paşa? Paşa'yı sevince <laughs> Çomar kıskandı. Kıskandın mı sen? Kıskandın mı sen? Kıskandın mı? Evet. Bunu <laughs> Paşa'yı sevince Çomar'dan kıskançlık geldi. Böyle güzel bir görüntü alalım senden Paşa. Misafirimizi iyi ağırlamaya çalışalım. Tabi gün içerisinde Zinciriyle uzun uzun koşturup uzun uzun gezdiriyoruz. Elimizden geldiğince, nefesimizin yettiğince, çünkü peşi sıra sürüklüyor resmen bizi. Ama maalesef ki gezdirmediğimiz zaman da istemesek de bağlı olmak konumunda. Çünkü dediğim gibi diğer iki köpeğim de erkek. Onlarla beraber birbirlerine zarar verirler. Yoksa en istediğim şey köpeklerin koşması, eğlenmesi. Elimizden geldiğince iyi bakmaya, sağlıklı bakmaya çaba gösteriyoruz. Çünkü onlar sessiz kullar, derdini anlatamazlar. Bizim derdimiz güzel dostluklar yapabilmek onlarla. Değil mi paşa? Değil mi? Paşa? Bir de paşayı böyle görmüş olalım. Böyle endamı yerindeyken ki haliyle görelim en azından. Değil mi? Aslan. Allah'a emanet, sağlıkla kalın.